Dame çapemen ehrumat değerli basın mensupları hepinizi selam selamlıyorum. Hoş geldiniz. Hami Khiratun ve Hamiya Şimdi burada Önder Aponol 27 Şubat tarihinde başlattığı ve çağrısını yaptığı barış ve demokratik toplum süreciyle ilgili hareket yönetimi olarak hazırladığımız açıklamayı çağrıyı okuyacağım. Basına ve kamuoyuna Orta Doğu'da yaşanan çatışma ve savaşların Türkiye'nin ve Kürtlerin geleceğini çok ciddi biçimde tehdit eder hale gelmesi üzerine Geçen yıl Cumhurbaşkanı ve MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli ile Önder Abdullah Öcalan'ın açıklamalarıyla başlayan ve Önder Abdullah Öcalan'ın 27 Şubat 2025 tarihli Barış ve Demokratik Toplum çağrısı ile kimlik kazanan süreç son derece önemli ve kritik bir aşamada geçmektedir. Geçen 8 aylık süre içinde Kürt tarafı olarak biz Barış ve demokratik toplum çağrısı temelinde tarihi öneme sahip büyük adımlar attık. Sakin ve rahat bir tartışma ortamı yaratabilmek için çağrıdan hemen sonra 1 Mart günü ateşkes ilan ettik. Önder Abdullah Öcalan'ın uygun yöntemlerle gerçekleştirdiği yönlendirme temelinde 5-7 Mayıs tarihleri arasında PKK 12. Kongresini toplayarak PKK'nın örgütsel varlığını ve silahlı mücadele stratejisini sona erdirmek kararını aldık ve bunların ancak Önder Abdullah Öcalan'ın doğrudan yürütmesiyle pratikleşebileceğini de bu kararlara ekledik. İki ay sonra 11 Temmuz günü ise Önder Abdullah Öcalan'ın görüntülü çağrısı temelinde KCK Yürütmek Konseyi Eş Başkanı Besey Hozat yönetimindeki 30 kişilik Barış ve Demokratik Toplum Grubu düzenlenen bir törenle silahlarını yakarak silahlı mücadeleyi sona erdirme kararını uygulamadaki net ve kararlı tutumuzu ortaya koydu. Önder Abdullah Öcalan ve PKK öncülüğünde Kürt tarafının attığı bu tarihsel adımlar Türkiye siyasi ve toplumsal ortamını derinden etkileyerek barış ve demokratikleşme doğrultusunda yeni bir ruh ve irade ortaya çıkardı. Kürtlerin barış demokratik ve özgürlükten yana olan bu cesur ve fedakar tutumu Türkiye içinde ve dışında genel planda hep takdirle karşılanmıştır. Yaşanan yetersiz yaklaşımlara rağmen Önder Abdullah Öcalan ve Kürdistan Özgürlük Hareketi Türkiye ve Kürtler üzerinde gittikçe ağırlaşan tehlikeleri bertaraf edebilmek için gelecek yüzyılların özgür, demokratik ve kardeşe yaşamının temellerini atabilmek için barış ve demokratik toplum sürecini ikinci bir aşamaya taşıyabilmek amacıyla ön açıcı yeni pratik adımlar atmaya çalışmak çalışmaktadır. Bu doğrultuda 12. Kongre kararları temelinde planladığı Türkiye sınırları içinde çatışma riski oluşturan ve olası provokasyonlara açık olan Türkiye'deki tüm güçlerimizi medya savunma alanlarını geri çekme işlemini Önder Abdullah Öcal'ın da onayı temelinde gerçekleştirmekteyiz. Medya savunma alanlarına ulaşan gruplardan bir kısmı şu an burada bulunmakta ve bu açıklamada bizzat katılmaktadır. Ayrıca sınır alanlarında da çatışma riski oluşturan, olası provokasyon provokasyonlara açık olan mevzilerde de benzer düzelteci düzeltici tedbirler alınmaktadır. Kuşkusuz attığımız bu adımların etki düzeyini pratik gösterecektir. Ancak attığımız bu pratik adımlar da PKK'nın 12. Kongre kararlarını uygulamadaki kararlılığı ve net tutumuzu bir kez daha ortaya koymaktadır. Çok açık ki biz 12. Kongre kararlarına bağlıyız ve uygulamakta kararlıyız. Ama bunların pratikleşmesi için de yine PKK 12. Kongresinin aldığı kararlar doğrultusunda sürecin gerektirdiği hukuki ve siyasi yaklaşımlar gecikmeden gösterilmelidir. Bu çerçevede PKK özgü geçiş hukuku esas alınmalı, demokratik siyasete katılabilmek için gerekli özgürlük ve demokratik entegrasyon yasaları gecikmeden çıkartılmalıdır. Son olarak çağrımız başta kadınlar ve gençler olmak üzere tüm halkımızadır. Süreç birilerinden bir şeyler bekleme değil özgür ve demokratik yaşamı örgütlü mücadeleyle yaratma ve kazanma sürecidir. O halde kendini bu yaşamın içinde gören herkesin barış ve demokratik toplum sürecinin başarısı için seferberlik düzeyinde mücadele etmesi gerekir. Barış ve demokratik toplum manifestosu mutlaka zafere ulaşacaktır. Hareket yönetimi.